Part 1. Oh, sonunda geldim. Beşiktaş. İmdat. Geldim kanka. Öğretmenler zili çaldı. Lütfen öğrenciler yerlerine otursun. Ben açım. Huya! Eyvah. Günaydın çocuklar. Bu rüya olsun. Gel buraya. Hayır. Hayır, gelmem. Hadi gel. Otur yerine. Evet, teneffüs zili başlamıştır. Öğretmenler gidebilir. Sınıf tek bana kaldı. Beşiktaş. Ya. Sen öğretmeni kıstırıyor musun? Evet. Okuldan attırdın. Ne? S S S S S S A. Hepsi bir rüyamış.